<clears throat> Merhaba arkadaşlar. Lezzet Diyarı Celal Usta kanalıma hoş geldiniz. Değerli kardeşlerim, bugün size nefis bir tarifle geldim. Size kıymalı taze fasulye, kıymalı patatesli taze fasulye yemeği yapacağım kardeşlerim. Kıymalı patatesli taze fasulye yapmadan önce içine hangi malzemelerimiz giriyor onun tarifini yapalım kardeşlerim. Burada 2 kilo taze fasulyemiz var. Ayıklanmış, kıyıklanmış, hazır vaziyette. 6-7 adet patatesimiz var. 2 adet soğanımız var kardeşlerim. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı veya 1,5 yemek kaşığı salçamız var. 1,5 yemek kaşığı tereyağımız var. 100 gram kıymamız var. Yarım çay bardağı da sıvı yağımız var kardeşlerim. Buyurun yapılışına geçelim. Kardeşlerim, önce soğanları doğruyoruz. Değerli kardeşlerim, tereyağını içine koyuyoruz. Çok az miktarda da sıvı yağ koyuyoruz. Fasulyemizin içine doğramış olduğumuz 2 adet soğanımız vardı. Soğanımızı koyuyoruz. Değerli kardeşlerim, bunu tuzumuz var. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var kardeşlerim. Tuzumuzu da koyuyoruz. Değerli kardeşlerim, bunu karamelize olana kadar, hafiften pembeleşinceye kadar kavuracağız kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, patateslerimiz var. Fasulyemize koyacağımız patatesler. Patatesleri şu şekil 6 adete bölüyoruz. 6 adet, fazla küçük yapmıyoruz. Fazla büyük yapmıyoruz kardeşlerim. Şu şekil normal doğrayıp hazırlıyoruz. Kardeşlerim, soğanımız şu an hafif pembeleşti. Şu an kıymamız var. 100 gram kıymamız var. Kıymamızı koyuyoruz. Kıymamızı da karıştırıyoruz güzelce. Kıymamızı da hafif kavurduktan sonra değerli kardeşlerim, diğer malzemeleri koyacağız. Değerli kardeşlerim, bir yemek kaşığından fazla, 1,5 yemek kaşığı gibi salçamız var. Onu da koyuyoruz. Onu da güzel yine soğanla beraber, kıymayla beraber yediriyoruz kardeşlerim. Şimdi fasulyesini koyalım kardeşlerim. Fasulyeyi dolduruyoruz içine. Karıştırıyoruz. Biraz bekliyoruz. Bir 5-10 dakika bu güzel yine hafiften eriyene kadar kardeşim bekleyeceğiz.
Değerli kardeşlerim, fasulyemizi kıymamıyla birlikte karıştırdık. Şu an hazır. Buna 8 su bardağı su koyacağız kardeşlerim. Bardağımız burada görüyorsunuz. 8 su bardağı, bu su bardağına ölçülü. 8 su bardağı su koyuyoruz içine kardeşlerim. Ve karıştırıyoruz fasulyemizi. Şimdi bunun içine patatesimiz var. 6-7 adet patatesimiz var. Görüyorsunuz. Bunu da katıyoruz. Kıymalı patatesli fasulye pişiriyoruz kardeşlerim. Gerçekten çok şahane bir lezzeti oluyor. Böyle tavsiye ederim size fasulye pişirmenizi. Değerli kardeşlerim, YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Emoji gönderin kardeşlerim. Ne de ufak da olsa bir yorum yapalım kardeşlerim. Allah rızası için. Sizlerin desteklerinizi bekliyoruz kardeşlerim. Şimdi değerli kardeşlerim, bunu 45 dakika, 1 saat gibi bir zaman bekleyeceğiz bunun pişmesini. Değerli kardeşlerim, 45 dakika, 1 saate yakın fasulyemiz pişti. Şimdi şu an yemeğimiz hazır. Ocağımızın altını kapatıyoruz kardeşlerim. Servise hazırlıyoruz. Değerli kardeşlerim, kıymalı patatesli taze fasulyemiz pişti. Servis yapıyoruz kardeşlerim. Şu şekil. Taze fasulyemiz. Değerli kardeşlerim, görüyorsunuz fasulyemiz. Servis yaptık. Afiyet olsun. Hoşça kalın.